Merhaba arkadaşlar, General Mobile GM5 Plus'ın tanıtım videosuyla karşınızdayım. Telefonumuz özellikleri burada. Qualcomm işlemcisi var. 617 kullanıyor. 5.5 inç IPS ekrana sahip, Full HD. Gorilla Glass 4 kullanıyor yine telefonumuz. 3 GB RAM'i var. 32 GB da hafızası var. Ayrıca microSD kartına 128 GB'a kadar da yükseltebiliyoruz. Şöyle ben yakınlaştırayım. LTE Cat 7 kullanıyor telefonumuz. 4.1 Bluetooth'u var. Şunlar herhalde şey için, Google Play için. İçinde bir kart varmış galiba. 3100 amper şeyi var, bataryası var. Şöyle ben telefonu önden de göstereyim. Telefonu yeni aldık. Şuradan açayım. Size de birlikte açmış oluruz. Şöyle şu etiketini kaldırayım. Zarar vermeden. Şu etiketi şöyle yapalım. Şöyle telefonu kaldırdığımızda telefon karşımıza gelmiş oluyor. Şöyle telefon Space Gray. Yani siyah rengi çok hoşuma gittiği için siyah aldım. Şöyle 13 megapiksel ön, 13 megapiksel arka kamerası bulunuyor telefonda. Android 6.0.1 işletim sistemi var. Yani Android işletim sistemlerinden. MicroSD kart seçeneği bu şekilde. Mesela şu an şu yanında, şurada gösterdiğim gibi, şöyle kamera netleşirse inşallah. Şuradaki kısımda SD kart arka tarafına, sim kartı da öne takıyormuşuz. Ayrıca tabi kutu içerisinde onu açmak için bir ayraç var. Şurada e-mail galiba. E-mail'i kapatırız sonra, sorun değil o. Ekranın önünü bayağı bir şey gibi, iPhone 6 gibi yapmışlar. Şimdi telefonu ilk açılışını isterseniz şöyle bir basayım ben. Açılsın. Sonra da kutu içeriğine geçelim biz.
Klasik bir General Mobile yazısı var. Discover'larda alıştığımız gibi. Sonra Android'in simgesi geliyor. Tamam, bu telefonu kenara koyalım. O açıla dursun. Kutu içeriğine bakalım biz. Şöyle bir özellik yapmışlar. Kolay çıkartalım diye. Bunun içinde ne var? Merak ediyorum. Bir bakalım. Yani bunun içinde kullanım kılavuzu. Ondan sonra bir ayraç zaten bu sim kartını çıkartmak için. Bunu seçeceğim birazdan. Şimdi turbo charger, yani charger bir şarj aletimiz var. Bununla şarj ederseniz, yani kendi orijinal şarj aletiyle edenler her zaman daha iyi olur. Yani telefonunuza zarar vermez. Başka şarj aletlerinin vereceği voltla orijinal şarj aletinin vereceği volt farklı olduğu için orijinali kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şurada şimdi kablosu var. Kablo, evet, USB-C type seçeneği olduğu için cihazımızda mesela şimdi şurada iPhone'lardaki gibi bir alt tasarım var. Yalnız bu USB-C type. Normal, yani Samsung gibi uçları yok. Şöyle bir ucu var. Bir kablo daha koymuşlar buraya. Yedek kablo galiba. Evet, bu yedek kablosu. Ötekine bir şey. Kutu içeri zengin aslında ya. Yani öteki kabloya bir şey olduğunda ben nereden alacağım orijinal kablosunu demeye gerek yok. GM yazısını da üstüne koymuşlar. Şimdi burada bir adet kulaklığı var. Kulaklık biraz kaba olmuş ama yine de iyi denilebilir. Şu kulak içi kulakçıkları da işte bir küçük koymuşlar, bir de tam büyük koymuşlar galiba. Keşke ortayı da koysalardı. Kulaklık kalitesi orta. Yani bayağı şey yapmışlar ama pek özenilmemiş galiba buna. Evet, buna pek özenilmemiş ama güzel bir ses deneyimi elde eder diye düşünüyorum telefon kalitesine göre çünkü. Orta segment bir telefon olduğu için bence kulaklığa pek fazla önem vermemişler. Üst seviyeli orta segment arasında gidip gelen bir telefon. Şu yine bir tane USB-C type şeyimiz var. Çeviricimiz var. Şuraya normal Samsung'lardaki tarzda bir kablo ucu takıyoruz. Buraya da USB-C type. Bunu koymaları çok güzel olmuş ya. Fazla fazla koymuşlar. Hiç aramana gerek yok. Şimdi kutu içeriği bu kadar. Şöyle göstereyim bunu da tabii zaten.
USB zaten standart. USB'si. Şunları bir kenara koyalım şimdi. Şöyle bir ayırayım. Telefon. Telefonumuz. Ne diyor? Asistanı deni diyelim. Deni diyelim. Şurada United States yerine biz TR'mizi seçeceğiz. Türkçe. Türkçeyi seçtik. Hoş geldin. Sim kartını takın diyor. Bu şeyi atlayacağım. Şu bizim buranın interneti falan, buraları atlayalım. Kablosuz kullanırsanız yazılım güncelleme alamayacak. Olsun. Sonra zaten bağlayacağım için yine de atlayalım. Tarih, saat, cihazın ismi. Bu kısmı ben bir doldurayım şimdi. Burasını zaten şey yaparız. Yok dedim ya. Ne dedik? Şifre oluşturmamızı istiyor. Yani telefonu alır almaz şifre girin diyor. Desen yapalım, pin yapalım. Desen yapalım. Güvenli başlata da desenli şifre girmiş olalım. Şöyle bir M harfi yaptık. Doğrulayalım. Ekrana tıkladığımızda mesela titreşim var. Bu benim biraz sinirimi bozuyor. Onu birazdan kapatırım. <clears throat> Konum onayını vermiyorum. Konumları açmam genellikle. Şöyle tamam. Telefonumuz açıldı. Telefonu şöyle göstereyim. Menü aşağı doğru gidiyor. Aşağı yukarı doğru. Yana doğru bir gitme yok. Dediğim gibi 6.01 işte sürüm, Android sürümü var. Telefon hakkında ben bakalım. Daha biz şöyle General Mobile GM5 Plus 6.01. Güncelleme buna gelir muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum. Yani 7.0 falan gelir diye 7.01 falan çıkarsa tabii. Beta sürümleri mevcut ama çıkması da ihtimal, yani bu telefona da gelir çünkü Android'in telefonu Android falan. O yüzden telefon böyle. Kamera özelliği şimdi. Kamera özelliği bizim can alıcı noktamız. Kamera uygulamasında bu cihazı konumuna erişime izin verirsin mi? Red. Ben genellikle sevmiyorum. Şimdi netleme nasıl? Örnek şurayı bayağı bir iyi netledi. Yani 13 megapikseli gerçekten hissediyoruz. Ben bundan çektiğim fotoğrafları da zaten gösteririm. Örnek şuna mı? En ufak bir yazı seçeyim ben.
Bayağı bir net özelliği var. Telefon telpa garantili. Şöyle koyayım. Başka şimdi. Şuradan başka bizim web sitesi mi? Bildirime girdiğimizde bildirim ekranımız böyle. Standart bildirim ekranı var ama yine de hoşuma gitti. Güzel bir ekran var. Şöyle bir ışığı sona alalım. Telefon kaç pille geldi ya? %67 şarjla geldi. İyi. Telefonumuz böyle. Şöyle aşağıda alalım. Ön tarafı çok hoşuma gitti ya telefonun. <clears throat> USB kablosu. Yani şununla yine aynı şekilde herhalde bağlayabiliyoruz. Şarjı takarken dur bakayım. Şunun şeyi tepeye almışlar. Şu kulaklık girişini tepeye. Bu şarj aleti zaten aşağıdaydı. Arka tarafı bu tarz. Yani flaşı çift flash. Şu ara kısmı mesela çok az bir karartma var. Kameranın şu şeyini biraz bombeli yapmışlar. Keşke o öyle olmasaydı ama yine de iyi. Çünkü mesela yere koyuyoruz. Şöyle koyduğumuzda telefon o yüksekte duruyor. Yani oraya da bir direkt oraya darbe alır gibi bir şey oluyor. Ben öyle sevmediğim için. Telefonumuz böyle. Yan ekranda falan hiçbir şey yok. Yeni aldık tabi. Hemen çıkar çıkmaz olmasa da biraz geç tanıtım olsa da telefonumuzu tanıtabildik. Şöyle netleyelim. Öteki kamera da netlemeyeceği tuttu. Telefonumuz böyle. Sonraki mesela şu özelliği de ben çok seviyorum galiba, var. Yok, bunda yok. Yapmışlar. Örnek veriyorum, şöyle yaptığımızda şunları ayrı kısımlara alıyorduk. Bunda çıkmamış o. Daha buna gelmemiş galiba. Birkaç güncellemeden sonra şuraya örnek veriyorum WhatsApp'ı, bu tarafa Google Chrome'u koyup iki yan işi bir arada yapabiliyorsunuz. Onun için açayım diyecektim. Demek ki daha gelmemiş.
Telefonumuz böyle. DonanımNet'in sayfasından bizi takip edebilirsiniz. Her geçen gün birkaç tane daha telefon getirip veya da birkaç tane daha yurt dışından ürün getirip sizlere tanıtacağız. Etkinliklerimiz de mevcut. Mesela gittiğimiz etkinliklerden de teknoloji etkinliklerinden videolar çekip sizlerle paylaşacağız. Şöyle ben yine şu hayran kaldığım C ucuna şöyle bir göstereyim. Şöyle bir kalsın. General Mobile GM5 Plus'ın tanıtımı bu kadar arkadaşlar. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Donanımnet.com adresinden bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Esen kalın.